Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın inayet ve yardımıyla Ramazan-ı Şerif'in yarısından fazlasını ifa ettik. Elhamdülillah. Cenab-ı Hak hepimize oruçlarımızın, namazlarımızın, ibadetlerimizin, sadakalarımızın mahşer gününde faydasını görerek onların şefaatine nail eylesin inşallah. Efendim unutmayalım. Sözü doğru olanın işi doğru olur. Bunlar kaydedilmesi lazım. Bir yerlere kaydedilmesi lazım. Sözü doğru olanın işi de doğru olur. İşi doğru olanın kalbi doğru olur. Kalbi doğru olanın dini doğru olur. Dini doğru olanın varacağı yer ancak ve ancak cennettir diyor efendim sensin alimlerimiz. Evet. Şimdi bir hadisi şerif ile başlamak istiyorum. Sevgili Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Men se'elallahu eşşehadete bi sıdkın bellaghu lillahi menazile şühedâ ve immâte alâ firâşihi. Samimi olarak diyor. Peygamberimiz samimiyetten bahsediyor. Zaten samimi olmadın mı yapmacık şeylerin hiçbir değeri olmadığı gibi fayası hemen ortaya çıkar. Samimi olarak kim ki Allah'tan şehitlik dilerse, Ya Rabbi benim canımı şehitlik olarak, şehit olarak al derse diyor. Yani bu gösteriş için falan bazen böyle alkışlı, beni birileri alkışlasın diye öyle çıkar, bağırır, çağırır, ben şehit olmak istiyorum. O ortalık toz duman olur. Öyle değil. Gecenin bir saatinde teheccüd kılarsınız. Secdede dersiniz bunu. Secdede diyebilirsiniz. Üç defa Sübhane Rabbiyel Ala dedikten sonra. Ve namazdan sonra da diyebilirsiniz. Kim şehitlik isterse Allah'tan ama mutmain kalbi, sıdk ile, bir sıdk ile bellahullah. Yani diyor ki Cenab-ı Peygamber sıdk ile diyecek, yapmacık değil. O adam diyor yatağında ölse bile Allah onu şehitler mertebesine ulaştırır diyor. Ne kadar güzel değil mi? Şehitler mertebesine ulaşmak için illa sadece göstermelik bir şeyler yapmak doğru olmaz. Efendim, Müslümanın bir sıfatı da mennan olması lazım. Allah'ın doksan dokuz ismi, isminden vardır bu. Yani mennan e, ismiyle müsemma dediğimiz böyle bir makamın, böyle bir güzelliğin, böyle bir vasfın Özelliğin olması mümine yakışır. Mennan kelimesi ihsanı bol olan, çok çok ihsan eden, en çok nimet veren Allah olduğuna göre bu Allah'ın ismi müsemması müminlere de yakışır. Müslüman da cimri olmaz. Allah ne kadar cömertse, mennansa, Müslüman da Allah'tan aldığı terbiyeyle o da fakirleri gözetir, garipleri gözetir. Evet. Bakın, İzâ ra'eytallâhu teâlâ yu'di abden fid dünya alel ma'siyeti mâ yuhibbu fe inne zâlike minh. İstidraç diyor, istidraç. Hadis-i şerif. Yüce Allah herhangi bir insana günahlarına rağmen, günahlarına adam isyancı, günahkar, bunun dilediğine verdiği, verildiğini gördüğünüz zaman, yani Allah o adama dile, dilemiş, adam yaramaz adam, adam düzgün adam değil ama Allah'ın nimetlerinden en çok faydalanıyor. Bu nasıl oluyor? Adamda her yol var. Her günah var. İsyan var, inkar var, var da var. İşte diyor Peygamberimiz, siz bunu gördüğünüz zaman aldanmayın sakın. Günahlarına rağmen Allah dilediği o günahkar kim ise nimetlerini verdiğini gördüğünüz zaman bu şudur diyor. Derece derece onu helake, helak olmaya yaklaştırmak için veriyor Cenab-ı Hak. Bundan haberiniz olmuyor sizin. Diyorsunuz ki ya kardeşim biz namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, haram yemiyoruz, kimsenin namusunda gözümüz yok falan şu bu. Ama şu adama bakıyorsun her yol var, her pislik var affedersiniz. Ama adam müreffeh bir hayat yaşıyor. Bir eli yağda, bir eli balda. Biz de böyle kendi kendimize avunup duruyoruz demeyin diyor Peygamberimiz. Demeyin öyle. Onu diyor Cenab-ı Hak ona nimetlerini bol bol veriyor ki Firavun'a vermedi mi kardeş? Ebu Cehil'e vermedi mi? Nemrut'a vermedi mi Cenab-ı Allah? Dünyanın en zengin insanlarıydı onlar. Şimdi Amerika'sı var, şunu var, bunu var. Sağa sola saldırıyor. Müslümanlar da diyor ki ya Amerika'da olmak lazım ya. Oranın vatandaşı olsak ne güzel adamlar, bol bol para var, her türlü ihtişam var, şu var, bu var. Yok diyor peygamber. Peygamber diyor, peygamber. Ben demiyorum. Buna aldanmayın diyor. Yani azar azar, yavaş yavaş, derece derece onu helaka sürüklemek için Allah ona onu veriyor diyor. Bunu unutmayalım.
E bunu unutursak iyi olmaz. Şimdi biz bunları anlatıyoruz ama tabii ki belki bu videoları herkes dinliyor. Dinlemesi de icap eder. Ama bazı insanlar vardır ki boştur bu adam. Cahil insanlardır. Cahil, içi boş, kalbi boş. Diyor ki şair, boş adam için susmak elbette süstür diyor, süs. Yani siz bir boş bir adamın karşısında ona İslam'dan bahsediyorsunuz, edepten, hayadan bahsediyorsunuz, dürüstlükten bahsediyorsunuz. Öyle yapmayın diyor. Sus, onun karşısında susmak sizin için bir süstür diyor. Süs var ya, süslü. Süslü adam deriz, süslü ev deriz, süslü araba deriz, bunun gibi. Süstür. Ancak diyor, insanın kişiliğin, kişiliği konuşmakla ortaya çıkar. Yani bir insanın kişiliğini sen öğrenmek istiyor musun? Onu konuşturacaksın. Böyle duruyorsa anlayamazsın onun ne olduğunu. Duruyor çünkü. Ne konuşuyor, ne efendim bir şey anlatıyor, ne de kimseyi dinliyor. Dinlemiyor da. Öyleyse bunun nasıl bir adam olduğunu nasıl anlarız? Maddeler çok ama en başta konuştuğu zaman ne mal olduğu ortaya çıkar. Konuşturun görürsünüz. Ne putlar kırıyor, ne çamlar deviriyor bir görseniz. Dolayısıyla böyledir. İstağnû anin nâsi velev bişevsi es-sevâk. Burada da Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, hepsi bunların birer konu aslında. Misvak kabuğu ile de olsa, misvakın kendisi demiyor bak. Misvakın kendisini demiyor. Misvakın diyor kabuğu kadar. Kabuğundan ne olur ya? Bir ağacın kabuğu. Kabuğu ile de olsa karnınızı doyursa bileceksiniz ki insanlardan bir şey istememeniz lazım. Bilecek bunu bilin yani. Bir misvağın kabuğunu aldığınız zaman onu değerlendirdiniz veya bir yere götürdünüz. Adam dedi ki ya o kabuğu bana ver, ben sana şuradan bir ekmek vereyim dedi. O bile diyor sizin için bir züldür, aşağılıktır, olmaz diyor. İstemeyin diyor yani Peygamberimiz. İstemeyin kimseden. Misvak kabuğunun, kabuğunun karşılığında bir gelir elde etmek için kimseden bir şey istemeyin.
Peki Peygamberimiz istememiş mi Hoca Efendi? İstemiş. Kimden istemiş? Ebu Bekir'den. Ebu Bekirleri bulun, siz de isteyebilirsiniz. Ama Ebu Bekirleri bulacaksın. Ebu Bekirler kimse onu önce bulacaksınız. Onu da tanımanız için konuşturacaksınız. Onun sözlerini dinleyeceksiniz, sohbetlerini dinleyeceksiniz. Ne mal olduğunu anlayacaksınız. Öyle anlaşılır. El Fatiha.